Vesile Hanım, catering şirketiyle görüştünüz değil mi?
Konuştum hanımefendi. Saat 3 gibi burada olacaklar.
Güzel.
Orkestra işini de ayarladık.
Aman çok iyi. Aman partide eksik bir şey kalmasın, Tuğçe'nin dilinden kurtulamayız sonra.
Hanımefendi,
Bir şey mi söyleyecektin Vesile?
nasıl anlatacağımı bilemiyorum. Aylığımı alamadım da.
Öyle mi? Ah, Kemal Bey unutmuş olmalı. Merak etme, ben hatırlatırım.
Hanımefendi, ben de aylığımı alamadım.
Ben de.
Ben halledeceğim, merak etmeyin.
Teşekkür ederim efendim.
Rica ederim. Tuğçe, üfle bakalım hemen istersen. Şimdi de kes pastanı. Evet. Alabilirsiniz çocuklar.
Çocuklarım ya.
Canım. Canım kızım benim.
Bu dansı bana lütfeder misiniz?
Tabii ki de.
Hmm.
Birbirlerine ne kadar da çok yakışıyorlar değil mi Melahat Hanımcığım?
Çok.
Çocuklarımızın çok güzel bir birlikteliği var. Bu güzel birlikteliklerinin ömür boyu sürmesi için bir an evvel nişan yapalım diyoruz. Ne dersiniz?
Ben bilmem, babası bilir. Ne dersin Kemal'cim?
Evet. Tabii. İyi olur, çok iyi olur.
Kemal, neyin var canım? Çok durgunsun bu akşam.
Yok, bir şeyim yok. Yalnızca önemli bir telefon bekliyorum da.
Nişanı bir an evvel yapsak ne dersiniz?
İyi olur gerçekten.
Arayı da fazla açmamak lazım ama. Düğünü de hemen yapalım.
Tabii, iyi olur. Affedersiniz. Ne oldu? Halledebildin mi?
Çok üzgünüm Kemal Bey. Temdit alamadık. Maalesef banka yarın köşkünüzü satışa çıkartacak.
Ya hiç ümit yok.
Maalesef efendim.
Anlıyorum. Sağ ol.
Kemal! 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 Neden? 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 Neden?
Sevgili karım ve kızım, sizi üzdüğüm için çok özür dilerim. Ama çıkar yolum kalmamıştı. Size hissettirmemeye çalıştım ama son bir yıldır şirkette işler çok kötü gidiyordu. Çok fazla borcumuz vardı. Alacaklılar mahkemeye verdiler. Bütün mal varlığımıza haciz kararı geldi. Durdurmaya çalıştım ama maalesef beceremedim. Lütfen beni affedin. Sizi çok seviyorum.